Mutlaka değerlendirilerek tarafınıza dönüş sağlayacaklar. Bunun da buradan bilgisini vermek istedik. Evet, birlikteliğimiz devam ederken belediyemizin bugüne kadar kentimiz için yapmış olduğu hayırlı olsun dediğimiz hizmetlerin videosuyla sizleri baş başa bırakacağız. Buyurun hep birlikte izleyelim efendim.
Kocaeli'nin kalbinde her bir İzmitli için daha parlak yarınlar için canla başla çalışıyoruz. Çocuklarımızın gülüşlerinde, gençlerimizin hayallerinde, kadınlarımızın güçlenen adımlarında, dezavantajlı vatandaşlarımızın umut dolu bakışlarında kendimizi buluyoruz. Her bir köşede, her bir sokakta birlik ve beraberlikle sizin için daha iyi bir İzmit inşa ediyoruz. Çünkü biz kalplerimizdeki sevgiyi şehrimizin sokaklarına, parklarına, okullarına ve evlerine taşıyoruz. Sizlerle birlikte İzmit için her gün daha fazlası için çalışıyoruz. İşte bizim hikayemiz, hep birlikte daha güçlü, daha mutlu bir İzmit için. Söz verdik, yaptık. İzmit'in tıkanan sanat damarlarını açarak geleceğin İzmitli sanatçılarını yetiştiren Sanat Akademisi'ni hizmete açtık. Kocaeli'nin ilk ve tek Alzheimer Yaşam Evi'ni hayata geçirdik. Sözümüzü tuttuk. Çocuklarımız için Yeşilova Çınar Çocuk Evi ve Tüysüzler Çınar Çocuk Evi'ni hizmete açtık. Tepeköy ve Erenler Çınar Çocuk Evlerimiz çok yakında halkımızın hizmetinde olacak. Hayallerinin peşinden giden kadınların en büyük destekçisi Kadın Girişimciler Merkezi'ni hayata geçirdik. Kocaeli'nin ilk ve tek otizm spor ve yaşam evini açtık. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak için hayata geçirdiğimiz Çınar Akademi, İzmitli gençlere umut oldu. Çetin Emeç Kütüphanesi ve Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi ile İngilizce pratiği yapabileceğiniz Talk and Smile Cafe, işsizlik sorunlarına çözüm üreten İstihdam Ofisi ve YouTube stüdyosunu Belsa Gençlik Sokağımızda halkımızın hizmetine sunduk. İçerisinde kısa mola merkezi, ücretsiz diyetisyen ve psikolog hizmeti, spor salonu, çocuk kütüphanesi ve kurs merkezleri yer alan Kuruçeşme Yaşam Merkezi'ni hizmete açtık. Kocaeli'de faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarının kullanımına sunduğumuz dernekler yerleşkesini tüm derneklerimizin hizmetine sunduk. Yine tüm Kocaeli'deki Balkan derneklerinin kullanımına açık olan Balkan Dernekleri yerleşkesini faaliyete geçirdik. Yaşama Destek Evi'ni hayata geçirdik, engelleri kaldırdık. Üreticiyle tüketiciyi doğrudan buluşturan Çınar Halk Market tüm Türkiye'ye örnek gösterildi. İzmit Çarşısı ile esnafımız Türkiye'ye açıldı. Yediköy'ün üreticisini Karaabdülbaki Üretici Pazarı'nda buluşturduk. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza her gün sıcak yemek hizmeti sunan Aşevi'ni, kentimizde öğrenim gören üniversite öğrencilerimizin sıcak yemek ihtiyacını karşılayan Anne Eli uygulamasını faaliyete geçirdik. Alan elin veren eli görmediği Kardeş Eller platformuyla ihtiyaç sahiplerine umut olduk. Çocukların belediyesi olarak başlattığımız Beslenme Saati projemizle ilkokul ve ortaokul çağındaki çocuklarımıza sıcak yemek desteği sağlıyoruz.
İzmit'in tarihi zenginliğini gün yüzüne çıkarmak ve kapılarını ardına kadar halkımıza açmak için tarihi İzmit evlerini zümrelerin ve şahısların elinden kurtardık. Eşsiz anıların yer aldığı Atatürk ve Milli Mücadele Anı Evi'ni, Ruşen Hakkı anısını hayata geçirdiğimiz Şiir ve Edebiyat Evi'ni, İzmit'in kent kimliği ve kültürünü hatıralarıyla beraber yaşatan İzmit'in İzleri Ana Evi'ni, Zübeyde Hanım Konağı Kadın Yaşam Merkezi'ni, Süleyman Paşa Hamamı ve Şehri İzmit Kafe'yi halkımızın hizmetine sunduk. Hulusi Kentmen Sanat ve Barış Evi, Kalender Korkmaz Evi, Ferdane Hanım Konağı da çok yakında halkımızın hizmetinde olacak. Artık İzmit'in simgesi haline gelen İzmit Belediye Bandosu ve Kent Orkestrası İzmitlilerin kulaklarının pasını silmeye devam ediyor. İzmit'imize kültür ve sanat dolu günler yaşatmak için İzmit Belediye Tiyatrosu ve Gülümse Çocuk Tiyatrosu perdelerini açtı. Nikomedya Sanat Galerisi'ni sanatseverlerin hizmetine sunduk. Atıl durumda bulunan Sarısu Gençlik Kampı'nı baştan sona yenileyerek kentin cazibe merkezi haline getirdik. Geleceğin sporcularının yetişmesi için Ali Kahya Atatürk Spor Salonu'nu İzmitlilere kazandırdık. Macera ve adrenalin tutkunları için Akmeşe Süper Enduro Yarış Parkuru'nu hizmete açtık. Yüzme havuzu projesiyle yüzme bilmeyen kalmadı. Ambarcı Tepebaşı Camii'ni 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde ibadete açtık. Sözümüzü tuttuk. Daha önce ihalede olduğu için ücretli olan Yeni Cuma Parkı'ndaki tuvaletleri yenileyerek tamamen ücretsiz yaptık. Geçmişi 16. yüzyıla dayanan tarihi Kapanönü Çarşısı'nda uzun yılların ardından tadilat ve yenileme çalışması gerçekleştirdik. Yeni Cuma Lostrası'nı modern bir görünüme kavuşturduk. Yahya Kaptan ve Yuva Makarca amfitiyatrolarımızı modern görünüme kavuşturduk. Kentimizin kalbi Fethiye Caddesi'ni 25 yıl sonra altyapı ve üst yapısıyla tamamen yeniledik. Işıl ışıl ve modern bir görünüme kavuşan İstiklal Caddesi, Turan Güneş Caddesi, İshak Paşa Caddesi ve Ali Kahya Fatih Sultan Mehmet Bulvarı artık Atatürk'ün ışığıyla aydınlanıyor. İzmit'in sokaklarında bir anlayış değişiyor. Baştan sona yenilediğimiz Rauf Orbay Sokak, Köseoğlu Sokak, Cebesoy Sokak artık ışıl ışıl, cıvıl cıvıl. 15 günde baştan sona yenilediğimiz Mimar Sinan Sokağı modern ve ışıl ışıl bir görünüme kavuşturduk. 14 günde baştan sona kendi öz gücümüzle yenilediğimiz Akça Camii Caddesi'ni uzun yıllar sonra modern bir görünüme kavuşturduk. Bayraktar Mahallesi'ni 17 yıl sonra asfaltla buluşturduk. Kabaoğlu Mahallesi'nde 10 yıllık hasreti 10 günde bitirdik. Cihan Hastanesi'nin yolunu yıllar sonra asfalta kavuşturduk. Kuruçeşme İsmail Özen ve Hasan Atakan Caddesi'nde esnafımızın asfalt hasretini bitirdik. Yeni Doğan'da ve Serdar'da 23 yıl sonra halkımızın yüzü güldü. 10 günde Mürsel Paşa Caddesi'ni modern görünüme kavuşturduk. Mehmet Ali Paşa'da yarım asırdır devam eden kamulaştırma sorununu ortadan kaldırdık.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla kentimize yeni sosyal yaşam alanları kazandırdık. Gülümse Kafe Yahya Kaptan, Gülümse Kafe Lavanta, Gülümse Kafe Malta, Yeni Cuma Parkı, Cumhuriyet Parkı, Şehri İzmit Kafe, Sekalılar Lokali. Kentimize modern ve yeni nesil parklar kazandırdık. Doçent Doktor Utkan Mutman Parkı, Ersin Alparslan Parkı, Şehit Pilot Üsteğmen Kadir Hasan Tanrıverdi Parkı, Polat Haşimov Parkı, Emine Bulut Parkı, Ali Ördem Parkı ve Kuruçeşme Gönüller Parkı'nda artık çocuk sesleri yankılanıyor. Kiralamaya son vererek hizmet araçlarımızı satın aldık. Artık kentimize halkın araçları hizmet ediyor. Güvenli ve ücretsiz olarak hizmet veren anne taksiyi hayata geçirdik. Engelsiz taksi hizmetiyle ulaşım engellerini ortadan kaldırdık. Sokaktaki dostlarımıza acil müdahalede bulunan bir telefon uzağınızdaki patibüsü hizmete sunduk. Çocuklarımızı geri dönüşüme teşvik etmek amacıyla çocuk ödül marketi açtık. Geri dönüşümde dünyanın dikkatini çektik. Sürdürülebilir Kentler Birliği üyesi olduk. Vatandaşlarımızın temel beslenme haklarına erişebilmesi adına Topçular, Serdar, Hacı Hızır mahalle mutfaklarını hayata geçirdik. Çocukların doğayla iç içe büyümesi için Doğa Eğitim Kampüsü'nü hizmete açtık. İzmitli çınarlarımızın sosyal hayatta aktif rol almasını destekleyen asırlık çınar evlerimizi hizmete sunduk. Kara Abdülbaki'de huzurun, doğanın ve lezzetin yeni adresi Çınar Kahvaltı Evimizi hizmete açtık. Üreten ve üreticiye destek veren İzmit Belediyesi olarak tüm boş arazilerimizi üretime kazandırdık. Durhasan Lavanta Bahçesi, Kara Abdülbaki Lavanta Bahçesi, Çilekköy, Tarımsal Uygulama Bahçesi, Alternatif Ürünler Bahçesi. Halkın Belediyesi İzmit Belediyesi olarak her projemizde güzel işler kalbe değer diye başladık, kalbimizi koyarak çalıştık. Ve inanıyoruz ki Cumhuriyetimizin 100. yılına çok yakıştık.
Evet, emeği geçen ekip arkadaşlarımızı kutluyoruz ve kentimizi gülümsetecek çalışmalarımızı tüm gücümüzle her şeye rağmen devam ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, her zaman söylüyoruz ve söylemekten de çekinmeyeceğiz. Göreve geldiği günden bu yana ben yaptım oldu mantığıyla değil de her zaman ortak akılla hareket eden Sosyal Belediye'mizin Başkanı Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'yi alkışlarınızla mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli İKM Başkanım ve değerli yöneticileri, değerli çalışma arkadaşlarım ve bu kentin en önemli can damarları olan değerli esnaf kardeşlerim, değerli esnaf arkadaşlarım, aileleri ve sevgili çocuklar. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Özellikle bizim dönemimizde ruhsat almış işletmelerle, esnaflarla buluşmaya devam ediyoruz. Var gücümüzle ihtiyaçları, sorunları, sıkıntıları, eleştirileri, talepleri dinlemeye, birebir ulaşmaya çalışıyoruz. Ve bir yandan da ortak aklı geliştirmeye çalışıyoruz. Ben yaptım oldu mantığıyla değil, gerçekten halkı dinleyerek çözümler üretmeye. Çünkü sorunu yaşayan bilir, çözümü de yaşayan bilir. O yüzden de olabildiğince halkı dinlemeye çalışıyoruz. Talepleri var gücümüzle birçok sıkıntıya rağmen yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Yapabildiğimiz var, yapamadığımız var ama yapmak için gerçekten gece gündüz demeden büyük bir iyi niyetle ekip arkadaşlarımın alın teriyle çalışmaya devam ediyoruz. Ve daha çok kent esnafıyla her fırsatta bir şekilde vesileyle, bahaneler üreterek ya da bir şekilde sebep yaratarak bir araya gelmeye çalışıyoruz. Ve bu akşam da bizim dönemimizde ruhsat almış birçok işletmelerden bazılarısınız ve parça parça, peyderpey birçok esnafımızla bir araya gelmeyi sürdüreceğiz. Öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için, zahmet edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Bu akşam soframızı sizlerle paylaşmaktan onur duydum. Evet, inanıyoruz ki bugün burada aramızda olan ve bu kentte sadece esnaflık yapmaktan ziyade İzmit'in gelişiminde ve toplumsal dokusunun zenginleşmesinde önemli rol oynayan değerli esnaflarımızsınız. Biz sadece alışveriş yapılan yerler olarak bakmıyoruz, kentin can damarları olarak görüyoruz. Ve ne mutlu bizlere ki güzel İzmit'imizde faaliyet gösteren siz değerli işletmelerimiz sadece ekonomik bir değer yaratmakla kalmıyor. Aynı zamanda şehrin kültürel ve sosyal yaşamına da katkı sağlıyor. Ve bu anlamda her bir esnafımız İzmit'in can damarı, şehrin ekonomik ve sosyal hayatına yaptığınız katkılar gerçekten paha biçilmez. Hepimizin ortak hedefi İzmit'i daha yaşanabilir, daha modern, daha gelişmiş bir kent yapmak. Esnaf, KOBİ'ler, küçük büyük işletmeler hep bu amaç çerçevesinde herkes üzerine düşen sorumlulukla hareket ediyor. Biz de İzmit Belediyesi olarak bütün çalışma arkadaşlarımızla esnaflarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren özellikle esnafların işlerini kolaylaştırmaya çalışıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz gücümüzün yettiğince. Daha iyi bir iş ortamı sağlamaya çalışıyoruz sizlere. Eksiğimiz de olabilir, yapamadığımız da olabilir, gözümüzden kaçan olabilir. İşte bu vesileyle bir araya gelip sizlerin dertlerini, sıkıntılarını ya da eksiğimiz, gediğimiz varsa bunları bize söyleyebilin istiyoruz.
Ve yaptığımız çalışmalarda ki videolarda da izlediniz, Fethiye ve İstiklal Caddeleri, yan yolları, Sabri Ekmen Sokak, Hamam Sokak, Şaban Sarıgül'le İstikbal, Yeni Cuma'nın yanındaki Mimar Sinan, Rauf Orbay, Köseoğlu, Akça Cami, Acısu, Cebesoy, Kuruçeşme, Kapanönü, Yeşilova, Turan Güneş, Ali Kahya, Fatih Sultan, İshak Paşa gibi kentin birçok noktasına ciddi çalışmalarla kentin estetik kimliğini değiştirmeye ve cazibe merkezi yapmaya çalışıyoruz ve çok şükür yaratıcı fikirlerle, çalışan arkadaşlarımızın emeğiyle sadece amaç üst yapı yapmak değil, sadece kaldırım taşı döşemek değil. O el sürdüğünüz sokağa can olmak, o el sürdüğünüz sokağa canlı hale, yaşayan bir sokak haline getirmek için gerçekten yaratıcı fikirlerle hareket etmeye çalışıyoruz ki bugüne kadar dönüştürdüğümüz birçok sokakta şu anda cıvıl cıvıl gençler, insanlar, kadınlar çok hoşuma gidiyor sokaklarda gezdikçe. Gönül ister ki çok çok büyük imkanlarımız olsa da bir anda bütün İzmit'in ara sokakları dahil hepsini aynı cıvıltıyla şenlendirebilsek ama tabii ki gücümüz de bir yere kadar ama peyderpey bir sokak daha, bir sokak daha, bir sokak daha her geçen gün yenilemeye çalışıyoruz. El süremediklerimiz de var ama bugüne kadar uzun yıllardır el sürülmeyen birçok yere el sürdük ve sizlerin aslında ekonomisine katkı sunacak, esnafın daha fazla alışveriş yapılabilen ve açık AVM dediğimiz kentin birçok noktasını açık AVM'ye dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve tüm gücümüzle de devam edeceğiz. Eksikliklerimiz olabilir. Bazen imkanlarımız yetmiyor. Bazen ne yazık ki mecliste çoğunluğumuzun olmaması ya da işte ihalelere giren olmuyor. Müteahhit Akça Camii'nde yaşadık. 5 kere ihale yaptık. Giren olmadı. Oturup ağlayacak halimiz yok. Şikayet edecek halimiz yok. Ne yaptık? B planı, C planı, D planı sürekli planlar geliştiriyoruz ve sonunda dedik ki biz bu işi hallederiz kendi ekibimizle. Evet belki zorlanırız, evet sıkıntılar yaşarız ama azmedersek ya da kararlı olursak yaparız dedik ve kendi öz gücümüzle, kendi personelimizin gücüyle hatta çok daha iyi bir işçilikte, çok daha kısa bir sürede Fen İşleri Müdürlüğümüz 14 günde bitirdi. Demek ki başarılabiliyor istenirse. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de yine aynı azimle, aynı kararlılıkla bunları yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki ekonomik imkanlar, bu dönem bütün belediye başkanları zor bir dönemde ne yazık ki görev yapıyor. Yani yüzyıllarca belki gerçekleşmeyecek birçok şey bizi buldu. Hep söylüyorum, kara bahtım, kör talihim, hep zorlar beni buluyor. Allah hep çalış ya kulum diyor. Dolayısıyla yüzyılda bir gelecek belki işte pandemi bizi buldu, ekonomik krizler, depremler, seller. Bir tane de deprem değil, 3-4 tane birden deprem, İzmir'i, Elazığ'ı, Maraş'ı. Ama ona rağmen gerçekten bir de mecliste çoğunluğun olmaması ve birçok şeye engel çıkması nedeniyle kaynaklarımızı doğru kullanmakta zorlandığımız dönemler oldu.
En basitinden çok basit bir örnek vereyim. Ben çok önemsiyorum çünkü bu konuda çok mücadele ettik ve çok kararlılıkla, çünkü biliyoruz milyonlar gidiyor bu işe. Sizin paranızı doğru kullanmak gerektiği için göreve gelir gelmez en önce en büyük boşa akan kalemleri, boşa akan paraları önce durduralım dedik. Bunlardan bir tanesi araç kiralamaydı. Kiralamayı komple bitirip bütün iş makinelerini, kamyonları, ne kadar araç varsa satın alalım dedik. O zaman ekonomik kriz yoktu, pandemi yoktu. 55 milyon kredi istedik meclisten ama ne yazık ki yetki alamadık. Veto ettik, bir daha gönderdik, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha derken 55 milyon alamadık ama o dönemde 27 milyon zarla zorla da olsa aldık. Çöp kamyonlarını o dönemde alabilmiştik ve 27 milyona 71 tane kamyon satın aldık. Eğer o kamyonları o gün almasaydık bugün ayda kiralamaya 35 milyon para ödüyorduk. İyi ki almışız, yoksa şu anda çöpü toplayamıyorduk. Çünkü İzmit Belediyesi ayda 35 milyon sadece araç kirasına veremez, mümkün değil. Çok ciddi büyük bir rakam. Keşke hepsini alabilseydik. O gün kalan 28 milyonu ne yazık ki yetki alamamıştık. Aradan 3 yıl geçti. 3 yıl sonra kalan araçlarımızı, yarısını aldık yarısını alamadık araçlarımızın. Kalan araçları her ne olursa olsun alacağız ve kiralamaya tamamen son vereceğiz dedik. O gün 28 milyona yetki verilseydi alabileceğimiz araçları bugün ne yazık ki 150 milyona aldık. Arada kiraladıklarımız da cabası. İşte bunu şikayet için anlatmıyorum, siyaset için anlatmıyorum. Yaşadığımız zorlukları bilin diye anlatıyorum. Çünkü bilmezseniz bu kadar zorluğa rağmen bu kadar işi yaptık. Daha iyi imkanlarımız olsaydı, bu paralar kasada kalsaydı, o 150 milyonlar, 200 milyonlar kalsaydı bugün 15 sokak yaptıysak belki bir 15 daha yapacaktık, bir kreş daha kuracaktık, bir merkez daha açacaktık. Ama ona rağmen şikayet etmeden tekrar söylüyorum, gerçekten var gücümüzle, zorlu süreçlere rağmen çalışıyoruz. Vatandaşımız, sizler, kullanıcılar, bu kentte yaşayan herkes gerçekten yüzü gülsün, gülümsesin istiyoruz. Ve bütün engel ya da işte sokakları Fethiye Caddesi'nde yaşadık. İKM Başkanım çok iyi biliyor. Altyapı kurumlarıyla ayrı sıkıntı yaşadık. Geciktirmelerle ayrı sıkıntı ama vazgeçmeden, kararlılıkla, doğru bir şekilde anlatarak, bir siyasi kavga gürültü olsun istemeden gerçekten düzgünce iş yapmaya çalışıyoruz. Eksiğimiz olabilir, hatamız olabilir, iletişimsizliğimiz, yanlış işle yapabiliriz. Ama istiyoruz ki seçmenimiz, halkımız bize rahatça söyleyebilsin, derdini anlatabilsin. Bugün belki yapamayız ama yarın kararlılıkla daha iyisini, daha iyisini yapmak için gerçekten çabaladığımızı bilin istiyoruz.
Ve sizlerin özellikle sivil toplum örgütlerinin ve esnafların derdini önemsediğimiz için her zaman üst yöneticilere ulaşmak mümkün olmayabiliyor. Bizlerin de yoğunluğu, başkana ulaşmak mümkün olmayabiliyor. O yüzden bir esnaf masası kurduk. Esnaf masasında vatandaşımız rahatlıkla sizler bir derdiniz olduğunda, bir sıkıntı olduğunda rahatlıkla ulaşabilin, derdinizi anlatabilin ve çözüm üretebilelim şeklinde. Ben müsaadelerinizle esnaf masasında görevli arkadaşlarım bugün iki arkadaşımız aramızda ve genel koordinatörümüz de aramızda. Sayın Nurullah Özer, buraya rica edebilir miyim? Hem tanıyın hem de bir ihtiyaç bir şey olduğunda ulaşabilin diye. Nurullah Bey sivil toplum örgütlerinden geliyor aynı zamanda. Genç Kandıralılar Dernek Başkanı ve bizim esnaf ve sivil toplum masamızda koordinatör olarak görev yapıyor. Bir dert olduğunda, bir sıkıntı olduğunda rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Cem Serhat Dayanç sigorta sektöründe, ticaret odasında yine aktif bir meclis üyelerimizden ve bu dönem bizim esnaf masamızda, sivil toplum masamızda görev yapan koordinatör arkadaşlarımızdan. Hakan Bey, siz de aktifsiniz, sizi de alayım. Hakan Yalçın mimarlarımızdan ve yine koordinatör olarak görev yapıyor ve bir esnaf bir şey olduğunda yine onu buluyorlar. Bir dert olduğunda sağ olsunlar 7/24 hemen müdahale ediyorlar ve yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sizler de tanıyın ki bir şey olduğunda rahatlıkla ulaşabilin. Onlar da sizin gibi esnaf. Yine iki arkadaşımız daha var. Onlar bu akşam katılamadı ama zamanla sizlere de tanıtırız. Çok teşekkür ediyorum. Esnaflarımız sizleri görsün istedik efendim. Sağ olunuz. Evet. Ve son olarak burayı da söyleyeyim. Burası Dernekler Yerleşkesi. Adı Dernekler Yerleşkesi olabilir ama bütün kitlelere, sivil toplum örgütlerine, odalara açık, ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz, baştan sona yenilediğimiz, fonksiyon değiştirdiğimiz altı alanlardan bir tanesiydi burası ve bu hale getirdik. Şu anda hem biz kullanıyoruz, dışarıya para vermek yerine tamamen kendi öz gücümüzle ve yemekleri de yine kendimiz üretiyoruz. Kendi aşevimizde ve Gülümse kafelerimizde. Beğenmişsinizdir umarım. Kendi aşçılarımız yapıyorlar. Hem istihdam yaratıyoruz hem de sıkıntı yaşamaksızın, mali sıkıntı yaşamaksızın hallediyoruz. Başka türlü yapmamız <laughs> mümkün değil zaten bu kadar sıkıntıyla. Ve son bir şey söylemek istiyorum. Masalarınıza bıraktık. Çınar Satın Alma Uygulamasına ilişkin bir tanıtım kitapçığı. Bunu eve götürebilirsiniz. İncelemenizi rica edeceğim. Biz göreve geldiğimizden beri hep en şeffaf yönetim şeklini benimsemeye çalışıyoruz. Tabii ki belediyeciliği öğrenene kadar bir zaman geçti. Alışana kadar ne nasıl oluyor diye. Sonrasında da işi öğrendikten sonra daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha şeffaf. Gelen eleştirilere karşılık daha iyisini nasıl gerçekleştirebiliriz derken İhaleler biliyorsunuz zaten açık ihaleyle yapılıyor. Herkes masa başından e-ihale girebiliyor. Onlarda sıkıntı yok. Ama doğrudan teminlerde sıkıntı yaşadığımız zamanlar oluyor. Bütün esnaflardan teklif alamıyoruz çünkü zaman darlığı. Herkese gidemezsiniz. İşte personel alıştı, hep aynı yerlere gidiyor, hep aynı esnafı arıyor. Herkesten teklif almak, belki bizimle alışveriş yapmak isteyen esnafımız olabilir diyerek bir de daha şeffaf, daha kontrol edilebilir. İnsan müdahalesi sıfır olacak şekilde bir Çınar satın alma uygulaması yazdık. Bunu kendi Bilgi İşlem Müdürlüğümüzü yazdı bu programı. Datamızı dışarıya vermemek için dışarıdan satın almadık programı. Bu programlar normalde hazır satılıyor ama çok pahalı. 3-4 milyon falan bu programlar. Almak yerine kendi personelimize bu konuda yetkin birkaç personel almıştık. Sağ olsunlar çok akıllı çıktılar, çok yaratıcı çıktılar ve bu programı yazabildiler. Ve bütün marka hakkı bize ait, datası bize ait İzmit Belediyesi'ne kurumsal olarak ve bu Çınar satın alma uygulamasıyla artık bütün doğrudan teminlerimizde sizler de kayıt olarak bilgisayar başından ya da telefondan rahatlıkla kayıt olarak kayıt olan her esnafa sizin alanınızda diyelim ki kağıt satıyorsunuz, biz de kağıt alacağız. Bize de evet ben belediye mal verebilirim dediniz, alışveriş yapabilirim dediniz. Bize kaydoldunuz. Biz bir şifre veriyoruz ve siz kaydolduktan sonra diyelim ki bir kağıt alacağız. Mutlaka size bir mesajla ve internet üzerinden, bu uygulama üzerinden satın alma açıyoruz. Bütün evrakları görebiliyorsunuz. Bütün özellikleri görebiliyorsunuz. İsterseniz teklif verebiliyorsunuz ve hiç belediyeye gelmeden, hiç kimseyle muhatap olmadan doğrudan bilgisayar başında rahatlıkla teklifinizi sunabiliyorsunuz. Bize atabiliyorsunuz. Bu sayede hem daha çok esnaf teklif verebiliyor, hem biz daha ucuza, daha şeffaf bir şekilde mal satın alabiliyoruz. Bunu özellikle ilgilenen bütün esnafların dikkatine sunuyorum. Tanıtmaya çalışıyorum. Daha çok esnaf kayıt olsun diyorum. Tanıtmak bir süreç, kayıtlar bir süreç aldığı için kolay olmuyor. O yüzden de bunu da özellikle incelerseniz, bakarsanız, ilgi alanınıza giriyorsa arzu eden bizim sistemimiz her zaman açık. Oraya kayıt olarak rahatlıkla bizler teklif alabiliriz sizlerden. Kent esnafı kazansın diye uğraşıyoruz. Çünkü açık ihalelerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Kimseye girme diyemezsiniz. Türkiye'nin dört bir yanından açık ihalelere büyük firmalar teklif veriyor. Yasa gereği açık ihale yapmak zorundayız. İzmit esnafı yarışamıyor haliyle ya da ihalelere teklif veremiyor ya da EKAP kaydı yok. EKAP kaydı olmadığı için teklif sunamıyor. En azından dedik ki doğrudan teminlerimizde eğer bu kentte satılıyorsa o ürün ve uyguna biz alabiliyorsak, esnaf bize bu konuda uygun teklif veriyorsa önceliğimiz kent esnafı olsun. Ama bu uygun teklifi de en şeffaf haliyle bulalım. Çünkü biz kendimiz gezdiğimizde personeliyle bazen işte 3 esnafa soruyoruz.
Başka bir esnaf bende daha ucuzdu diyor. Şimdi onu bilme şansına sahip değiliz. Ama dijital olursa herkes bize teklif sunarsa biz daha uygunluğu, daha iyisini rahatlıkla öğrenebiliriz. Hem de el müdahalesi ya da bir kötü niyet, bir arada fırsatçılık olmaksızın daha şeffaf bir satın almayı sağlayabiliriz düşüncesiyle takdirlerinize sunuyoruz. Çok konuştum. Çok teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için. Hepinize afiyet olsun. Saygılar sunuyorum efendim.
Evet, değerli konuklarımız, Sayın Başkanım sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, sizlerin fikirleri bizler için önemli dedik. Sayın Başkanım da söyledi, masalarınızdaki kağıtlara bir kez daha vurgu yaptı. Ancak bu akşam yine sizlere de söz vermek istiyoruz. O yüzden birazdan görevli arkadaşlarımız sizlere mikrofonu uzatacak. Görüş ve önerilerinizi sözlü olarak da dile getirmenizi biz isteriz.